Dinliyoruz ve yargılıyoruz. Bazen abur cubur aldığımda tek başıma yemek için hızlıca yiyorum seninle paylaşmamak için.
Arıyorum sana, bak bunu aldım, ben de yedim, sonra bak sana da ayırdım, hatta sana daha çok ayırdım.
Bazen tek başıma yemek istiyorum çünkü. Dinliyoruz ve yargılıyoruz.
Sen dışarıdayken bazen odanda bir şeyin döküldüğünü görüyorsun ya. Rüzgardan olmuştur sanıyorsun. Onları ben yapıyorum.
Öyle yapıp bırakıyor musun? Geçen vazom kırılmıştı.
Yok.
Dinliyoruz ve yargılıyoruz. Bazen yorgun olmasam da sırf üşendiğim için yorgunum deyip seninle ilgilenmiyorum.
Sabaha kadar tablete bakmak yerine onu kenara atıyorum. Diyorum abla gel.
Bu kadar da değil. Sadece bir gün. Ve yargılıyoruz.
Ben sana moral verirken git yanımdan falan dediğin için sana moral vermemiştim.
İyice kötü abla yaptın ya. Diyorum ki ben de sonra konuşalım. Moralim bozuk <laughs> diyorum. Geliyor diyor ki sen beni odadan kovduğun için, sen beni odadan kovduğun için ben sana anlatmıyorum.